Merhaba, ismim Aylin Yılmaz. Bugün sizlere lise öğrencilerinin dinledikleri müzik türlerine göre depresyon eğilimleri adlı çalışmamın problem durumunu sunacağım. Depresyon, majör depresif bozukluk, nasıl hissettiğinizi, nasıl düşündüğünüzü ve nasıl davrandığınızı olumsuz etkileyen yaygın ve ciddi ancak tedavi edilebilen tıbbi bir hastalıktır. Yapılan çalışmalara göre depresyonu tetikleyen olayların birden fazla tetikleyici durumu tam olarak neyin sebep olduğu bilinemeyeceği yönündedir. Gündelik olaylar mutlaka insanların ruh halini olumsuz etkilemektedir. Ancak depresyondan farkı kişinin bu durumu çözümsüz ve kendisinde yetersiz hissetmemesidir. Gündelik olaylar morali bozulan kişi olumlu gelişmelerle kendisini yeniden iyi hissederken, depresyon hastalığındaki kişi olaylara bağlı olarak kendini daha iyi hissetmez. Bu nedenle tüm gündelik moral bozukluklarını veya gelip geçici umutsuzluk hallerini depresyon olarak kavramlaştırmak hatalı bir yaklaşım olmaktadır. Sonuç olarak depresyon psikiyatrik hastalıklar için en yaygın olan ve en çok yeti kaybı yapan hastalıklardan birisidir. Doğru tanınıp etkili tedavi edildiğinde bir toplum sağlığı sorunu yaratmamaktadır. Oysa uzman olmayan kişiler tarafından uygun biçimde tedavi edilmeyen depresyon pek çok başka soruna yol açmaktadır. Depresyon için erken teşhis ve tedavi oldukça önemlidir. Aile çocuğunun depresyonu hakkında bilinçlenip durumu kabullenmeli ve bir an önce çocuğu tedavisi mümkün olan bu rahatsızlıkta işin uzmanına yönlendirmelidir. Ailenin bu durumu anlaş-, anlaması için karamsar ve kederli duygu durumu, kötümser düşünce içeriği, umutsuzluk, çaresizlik hisleri gibi belirtilerin yanı sıra olumsuz duyguların konu edindiği özellikle arabesk şarkı dinleme gibi çocukta değişen ve enerji kaybına yol açan da- davranışlara dikkat çekilmelidir. Ayrıca stres yaratan yaşam olayları, cinsel ya da fiziksel istismar, tutarsız ebeveyn davranışları, ergenin kronik bir hastalık geçirmesi ve düşük sosyal beceriler de ergenlerde depresyonu tetikleyebilecek risk faktörlerindendir. Tedavinin her aşamasında çocukla birlikte olunması, çocuğa karşı sabırlı, anlayışlı ve duyarlı olunması, çocuğa sevildiğinin ve değerli olduğunun hissettirilmesi, çocuğu bir birey olarak kabul etmeleri, onun düşüncelerine önem verilmeli, aile bunu çocuğa hissettirmeli, onu korumaya çalışırken yapabileceği şeyleri kendisinin yapmasına izin vermeli ve depresyonun tedavi edilebileceğini unutulmaması gerekmektedir. Kelimelerle anlatılamayan duygu ve düşüncelerin sesle anlatılması olarak bildiğimiz müzik sanatının günümüze ulaşabilirlik açısından hızlı ve kolay olması, gençlerin ellerinden düşürmedikleri telefonlarından her an dinleyebilecekleri müzikler, onların duygu durumlarını etkileyebileceği gerçeğini gözler önüne sermektedir. Müzik ve müzik videolarının genelinde tüketim amaçlı mesajların yer aldığı görülmektedir. Videodaki şarkıcının giydiği kıyafetler, klip içerisinde yer alan yiyecek ve içecekler, klibin çekildiği mekan ve benzeri unsurlar, izleyiciyi tüketime teşvik etmektedir. Müzik okul içerisinde eğitimsel işlevinin yanında öğrencilerin psikolojilerini olumlu etkileyebilecek, kullanılabilir, önemli bir araçtır. Bu nedenle ders aralarında ve okulda geçirilen boş vakitlerde öğrencileri dinlendirecek, stres düzeylerinin azalmasına yardımcı olacak müzik türlerinin öğrencilere dinlettirilmesi gerektiği düşünülmektedir. Özellikle eğitim ortamlarında, ders aralarında, sağlık kuruluşlarında, koridorlarda veya iş yerlerinde serbest zaman geçirme ortamlarında rahatlatıcı özelliği olan müzik türlerinin dinletilmesinin verimliliği ve motivasyonu arttırmada fayda sağlayabileceği düşünülmektedir. Müzik dinleme alışkanlıklarının birey üzerindeki etkilerine ilişkin önceden yapılmış olan çalışmaları destekler nitelikte bulgular ulaşabilirlik boyutundadır. Yapılan çalışmalara göre lise öğrencilerinin şiddet ve depresyon eğilim düzeylerini azaltmak için öğrencilerin eğitim süreçlerinde sanat eğitimi genelinde müzik eğitimi aktif olarak yer alması durumuna vurgular bulunmaktadır. Beyin fonksiyonlarının daha çok kullanılmasını sağlayan çok sesli klasik müzikleri ve caz müzikleri dinleyen bireylerin depresyon ya da olumsuz davranışlarının düşük olabileceği, umutsuzluk ve yalnızlığa itebilen arabesk müzikleri dinleyen bireylerin ise depresyon eğilimlerinin yüksek olabileceği söylenebilmektedir. Artemis'in yaptığı çalışma sonucunda günümüzde özellikle intiharın ve madde bağımlılığının sebepleri arasında ergenlerin dinledikleri müzik türünün etkisinin olduğuna ilişkin çok sayıda örnekler bulunmaktadır. Bu nedenle aktif olarak ilgilenilen, dinlenilen müzik türleriyle ergenlerin kişilik özellikleri arasındaki ilişkinin bilinmesinin önleyici tedbirler almakta faydalı bilgiler sunabileceği konunun önemini vurgulamaktadır. Sezer'in yaptığı çalışmada müziğin insanlar üzerinde psikolojik bir etkisinin olduğu sürekli olarak vurgulanmakta. Hatta bu etkinin sadece insanlar üzerinde olmadığı, diğer canlı türleri üzerinde de olduğu birçok bilimsel çalışmada anlatılmaktadır. Müziğin bu yönü onun bazen bilim insanları tarafından insanlardaki psikolojik bir hastalığın tedavisinde kullanılmasına, bazen de diğer canlılardan, özellikle de hayvanlardan daha iyi verim almak amacıyla kullanılmasına yol açmıştır. Tüm bunlar göz önüne alındığında dinlenilen müziğin canlı üzerindeki etkisini görmekteyiz. Bunun üzerine yapılacak araştırmada depresyona etki eden olay ya da olguların içerisinde müziği almak kaçınılmaz olmaktadır. Fizyolojik rahatsızlıkların tedavi edilmesi amacıyla yapılan çalışmada müzik yoluyla hastaların kaygılarının azaltılması amaçlanmıştır. Çalışmada hastaların hangi sesleri duyduklarında daha sakin olacakları incelenmiş ve sonuçta klasik müzik ve kuş seslerinin dinlettirilmesine sonucuna karar verilmiştir. Yapılan müzik terapi uygulaması sonucunda hastaneye gelen hastaların bu uygulamaya olumlu tepki verdikleri kaygılarının azaltılmasında müziğin etkili olduğu saptanmıştır. İfade edilen bilgiler ışığında müzikal uyaranların insanlar üzerinde doğru kullanıldığında olumlu etkiler yaratabilme özelliğine sahip olduğu söylenebilir. İnsanların duygu durumlarına kısa ya da uzun süreli enerji, umut, mutluluk veya heyecan gibi katkıları olduğu görülmektedir. Tam tersi durumda müziğin insanlar üzerinde olumsuz etkiler oluşturma etkisi olabilmektedir. Özellikle aykırılığı işleyen rock ve metal müziğinin gençler üzerinde yıkıcı etki oluşturduğuna ilişkin bilgilerle karşılaşılabilmektedir.
Sonuç olarak yapılan araştırmalardan edinilen bilgilere göre özellikle öfke, depresyon ve psikolojik belirtiler üzerinde olumlu ve olumsuz etkisi olduğu tespit edilen müzik türlerinin olumlu etkiler yaratacak olan türleri ayrıştırılarak ergenler üzerinde yaygınlaştırılmasının araştırmanın problem durumuna çözüm üretecek nitelikte olduğu görülmektedir. Yapılacak olan çalışmada bu konunun seçilmesinin nedeni ergen bireylere farklı müzik türleri dinletildiğinde ortaya çıkacak duygu semptomlarının belirlenmesi ve bu olumsuz duygu semptomlarının olumlu etkilere çevrilmesi öngörülmüştür. Konuya ilişkin kaynak taraması da ülkemizde bu alanda yapılan çalışmaların sayısının son derece az olduğu görüldüğünden Türk literatürüne katkı sağlama açısından da bu araştırmanın önem teşkil edeceği düşünülmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.